Grip aşısını bir daha hatırlatayım.
Zatüre.
Rica ediyorum. Zatürre aşısı zaten belli bir yaş grubu için mecbur ama herkesin zatürre, çok güzel bir soru sordunuz.
Evet.
Herkesin zatürre aşısı olması falan da gerekmiyor. Paniğe gerek yok. Gerekli olan grup saydım, aynı grip aşısı için risk grubunda diye saydığımız herkes zatürre aşısı açısından da risk grubunda olan kişiler, bunların yaptırmasına yarar var. Ama 20 yaşında 30 yaşında birisinin gidip zatürre aşısı yaptırmasının hiçbir anlamı olduğunu düşünmüyorum.
Peki. Öksürüğü nereye koyalım? Bir de herkeste bir bitmeyen öksürük var.
Bu tabii kış virüsleri sadece influenza, parainfluenza ve Covid'den <laughs> ibaret değil.
Devamı niteliğinde mi?
Adenovirüs var çok sayıda. Başka virüsler de var. Yaklaşık 16 hatta 17-18 tane kış virüsü var. Bunlar ortalıkta dolanıyor. Rinovirüsler var. En yaygın gördüğümüz, sizin söylediğiniz herkesin boğazı, benim de bugün muhtemelen sesim biraz kısık.
Evet.
Rinovirüs çok yaygın. Rinovirüs dediğimiz virüs burunda, boğazda yerleşen, ses kısıklığı, burun akıntısı, hapşırık, aksırık yapan ama grip kadar vücudu sarsmayan, vücudu darbelemeyen bir virüs türü, üst solunum yolu enfeksiyon türü.
Geniz akıntısı. Evet.